Sorudayız. Cümleleri okuyorum. Turizm sektöründen gelen iyi haberlerden olsa gerek, borsada bu sektörün hisselerinde artış gerçekleşti. Borsada işlem gören 5 turizm şirketinin bilançolarında önemli büyümeler bekleniyor. Bu beklentiyi hesaba katarak bu alana aylar önce yatırım yapanlar yükselişini sürdüren turizm hisselerinin keyfini sürüyorlar. Yılın ilk 5 ayında ülkeye gelen turist sayısındaki artış da beklentileri haklı çıkarıyor. Ancak turizmciler bu yılki rakamların 2012 ile değil 2011 ile karşılaştırılması gerektiğini söylüyorlar. Sevgili arkadaşlar, turizmin anlatıldığı bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi yanlıştır şeklinde sorumuz. Birinci A seçeneğinde şöyle bir bilgi var. Birinci cümlede sektörün hisselerinde görülen artışın nedeni hakkında tahminde bulunulmuştur. Hakikaten baktığımızda turizm sektöründen gelen iyi haberlerden olsa gerek diyerek tahminde bulunuyor. İkinci cümlede 5 şirketin bilançolarına dair bir beklentiden söz edilmiştir. Hakikaten baktığımızda ikinci cümlede 5 turizm şirketinin bilançolarında önemli büyümeler bekleniyor ifadesini görüyoruz. Üçüncü cümlede yatırımcıların memnuniyeti belirtilmiştir. Hakikaten baktığınızda bu alana aylar önce yatırım yapanlar şimdi ne oluyor? Bunun keyfini sürüyorlar. Bu yargıda çıkarılmaktadır. Beşinci cümlede E seçeneğine geçiyorum. Rakamsal verilerin geçen yıla karşılaştırılması önerilmektedir. Ve oraya baktığımızda da yine ne diyor? Bu yılki rakamların 2012 ile değil 2011 ile karşılaştırılmasını öneriyorlar. Bu yargıda çıkarılabilir. Sevgili arkadaşlar, dördüncü cümlede yılın ilk 5 ayında turist sayısında görülen artışın beklentileri de artırdığını söylemektedir. Oysa 4'e baktığımızda yılın ilk 5 ayında ülkeye gelen turist sayısındaki artış da beklentileri haklı çıkarıyor. Beklentinin haklı çıkması farklı bir şeydir. Beklentinin artması farklı bir durumdur. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir.